Her şeyin sorumlusu benmişim gibi davranmayı bırak artık baba. Baş suçlu sensin.
Ben mi hatalıyım? Vicdanla evlenmene izin mi verseydim? Gözün de mi görmüyor oğlum? Ne mal olduğunu görmüyor musun kadının? Ne yapsaydım yani, izin mi verseydin demeye getiriyorsun?
Ömer gibi yapmalıydım ben de. Ömer Gamze'yi bırakmadı baba. Sen o kadar evliliklerine karşı çıktın. Ama o direndi. Evlendi. Bak şimdi boşanmalarına karşı çıkıyorsun. Evliliklerini onaylıyorsun artık. Zamanında vicdanla evlenmeme izin vermiş olsaydın benim hikayem de başka olacaktı. O yola girmeyecekti o kadın. Bunların hiçbiri de yaşanmayacaktı belki baba.
Görüyorsun değil mi? Aklı hala o kadında.